Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 23'te kariyer modunu oynuyoruz ve bugün FIFA 23'te kariyer modunda efsane şeyler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bugün kariyer modunda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Spurs Tottenham'la karşılaşacağız. Tottenham Spurs. Hemencecik maç yap dedik. Oyna diyoruz ve karşı takımda kim Winston var, Harry Kane var ve sanırım Toni Kroos var.
Is the night both sets of supporters have been waiting for.
Ve işte Paris Saint-Germain stadındayız galiba.
Not long now until kick-off on match day one of the Champions League.
İşte taraftarlar.
Who will get off to a positive start?
Geçiyoruz. İşte maaş, UEFA Şampiyonlar Ligi maaşı.
Good evening, everyone. Plenty of reasons to expect a compelling contest tonight here in the French capital, Paris, at the Petit Pass.
İşte burada ve Vieira'yı gösteriyorlar. Buraya geçiyoruz.
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
Harry Kane'in vuruşuyla maç başladı.
And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day one.
Şimdi kim o göremiyordum. Şimdi istediğim pası ver.
My goodness, so much to look forward to.
Ver bana. Boşum, boşum.
It's Paris Saint-Germain up against Tottenham Hotspur.
Şimdi hocam.
Well, I'm looking forward to this one, Derek. It's so important we get off to a good start.
Hocam ama öyle böyle bir kaymadılar ya lütfen.
So let's hope both sides go for the win here and we get an exciting match.
Basın diyorum. Boşum. Boşum buradayım.
A struggle to keep the ball for Spurs.
Boşum burada. Aldım şimdi topu. Şimdi Holberg. Alamadık topu orada.
And Spurs will go with this starting 11.
Şimdi alabilir mi o? Aldı. Şimdi bende top.
Hugo Lloris begins in goal.
Bizde top. Bizde. Şuradan bir tane vuruyorum.
Heung-min Son plays. It's really good diving save.
Kaleci Hugo Lloris. Hugo Lloris. İstedim ortayı. Geldi orta.
Trying to pick out a teammate. And the problem not completely solved.
Vuramadım. Orta istedim. Renato Sanchez'den geldi orta. Sanchez'den bir daha istedim.
Well, great over for now.
Orta geçmedi. Orta istedim şimdi. Geldi buradan. Vuruyorum.
And I think, unfortunately for him, the less said about that attempt, the better.
Az farklı dedi ama bence hiç girmeyecekti. Görevlerimize bakalım. 7.5 maç reytingi mi? Ha tamam. Bir golün asistini yap ve 160'da topa sahip olun demiş teknik direktör.
Well, he had a lot of options there, but he's chosen the wrong one. That was a poor effort.
Şuradaki adamı bir korumak istiyorum diyecektim.
Oh, very effective play, and they might be onto something.
Mbappe. Çak. Hadi be.
High and more than a bit hopeful.
Çakamadı golü. Çak golü be. Şuradan şu adamı bir tutuyorum.
Oh, a big mistake. Must score.
Hayır.
And the keeper nowhere to be found, and he's complaining.
Golümü aldı abi. Benim golüm değil mi? Benim golüm. Olsun yine de gol goldür.
Well, here's the replay, and as
Asist diye geçiyor mu bu? Bakıyoruz. Hayır.
you can see, he doesn't leave the danger at all, does he?
Evet çok iyi.
It's a poor piece of goalkeeping.
Bence bunlar asist diye geçmeli futbolda.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them Now.
Mbappe. Ne yaptın? Ne yaptın ya? Pas ver demiştim ama. Of! Güzel müdahale diyor teknik direktör.
The tackle and a throw-in coming up.
Şimdi Udogie
Giving him a moment's peace.
geçti bizi. Güzel gidiyor. Sağ bek, sol bek olmasına rağmen iyi gidiyor. Alın topu dedim.
Really good challenge.
Aldı şimdi Enzo Fernandez. Şimdi ben de top geçemedim Inacio'yu. İstedim pası geçmedi. Harry Kane şimdi. Harry Kane'den mükemmel aldım topu. Şimdi mükemmel kestik. Hocam.
Lost by PSG.
Hocam. Harry Kane verdi pasını Holberg. Holberg'den Renato Sanches geçti. Renato Sanches verecek mi pas? Vermedi. Şimdi istedim orta. İstiyorum hala.
And the advantage is with PSG.
Geldi. Şuradan aldım topu. Geçebildim mi?
And he stopped them in their tracks.
Hayır. Hocam. Hocam ittiriyorlar. Al onu. Ben mevkime geçeyim. İstedim ortayı. Verdi. Şimdi koşuyorum. Şöyle bir geçtim bir de. Alsana onu Mbappe. Alsana onu Mbappe.
Textbook closing down. And now they're on the attack.
İstedim pası. Vurdu ve gol.
A two-goal cushion now. And the lead fully merited.
Çok güçlü bir şut. Hugo Lloris'in golüyle. Hugo Lloris'in golü diyoruz. Yanlış söylüyoruz. Enzo Fernandez taraftarlara doğru. Çok güzel bir goldü.
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Plase diye düşünüyoruz. Şimdi alabilir miyiz topu? Basın dedim çocuklara. Bir maçta bir gol Fernandez. Şimdi geldi bana orta. Aldım mı aldım. Döndüm. Şimdi 2-0 yeniyoruz.
Well, he could really visit the opposition.
Mükemmel atak. Mükemmel atak hocam.
But the danger averted for now.
Hocam. Hocam. Ama. Neyse tamam istedim.
Well, as the stats confirm, PSG have had the lion's share of
Renato.
Oh, Stewart, an opportunity.
possession.
Vur.
Come off the keeper.
Yay! Sen benim golümü al, ben de seni alayım Mbappe. <laughs> Fabian Mbappe'ye veriyor.
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
Mbappe vuruyor, geçmiyor.
He makes a good initial save, but the ball comes to him, inbound straight to an attacker, and the finish is excellent.
Ben vuruyorum, gol gidiyor. Alamadım topu ve ilk yarı bitiyor.
And so the half-time whistle has gone here at the Parc des Princes.
3-0 Paris Saint-Germain yeniyor. 3-0 Paris Saint-Germain üstünlüğüne. Soyunma odalarına gidiyor iki takım da tünelden geçerek.
It's the opening.
İşte Kaptan Marquinhos, işte diğer maçlar. İlerliyoruz ve maça devam et. İkinci yarıda Mbappe'den top istedik, top geldi şimdi.
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
Geçebilir miyiz? Of, mükemmel. Şimdi mükemmel gidiyoruz.
Based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Faul var. Kullanırsam eğer bir bug var, onu kullanacağım.
And he does produce the yellow card.
Ben mi kullanıyorum? Hayır.
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
İstedim ortayı ver. Ver kolay. Şuradan.
He can't hold on to it.
Hugo Lloris. Saatte 184 kilometreye yakın bir yukarıya doğru gitti top. Şimdi bahsettim oradan Fabian. Fabian alacak mısın o topu?
A lot of internet and newspaper talk about Newcastle United in the last few days.
Fabian aldı onu.
But we need to talk no more or wonder about it no more because the transfer's gone through.
Fabian kaptırdı ama Gravenberch çok iyi geçiyor.
Well, at the reported price of £75 million, I think it's about right.
Alt topu Marquinhos, Harry Kane topu Marquinhos'tan aldı. Bailey şimdi.
Yes, we know he's really talented, but he can also be consistent.
Bailey'i aldılar. Enzo Fernandez.
This could be a really interesting signing.
Enzo Fernandez'ten istedim topu. Şimdi birazcık çalıma girdim. Şuradan birazcık çalıma yaptım yine ama geçemedim.
Fine work from Spurs to win it back.
Top kaybı dedi. Kötü verdi hoca. Görevlerimize de bakalım yine de. 151. Evet, şu anda eksi 5 de almıyoruz.
And support available.
Şimdi istediğim pası Enzo Fernandez verdi. Şuradan geçebilir miyim? Geçtim. Mükemmel. Buradan vuruyoruz.
Firing it towards goal. Well, it so nearly went in, but the post having its say.
Z ile takılı kalıyoruz.
Well, that's a great effort, isn't it?
Draxler çıkıyor.
Really well. That deserved the goal.
Lionel Messi giriyor. Messi oyunda. İşte taraftarlar da söyledi. Taraftarlar değil. Taraftarların sesleri de burada.
Gravenberch.
Grafenberg.
And PSG come away with it.
Şimdi istediğim pası mükemmel. Tam aradan.
Promising looking attack.
Şimdi Tottenham'a bir gol daha mı? Tottenham'a bir gol daha mı gelecek? Buradan bir plase.
And disappointingly, not even close to hitting the target there.
Ama plase birazcık kötü gitti.
Yeah, he's looking to open up his right into the corner, but he's got it all wrong.
Olsun, şimdi Bailey ile kim değişti göremedim.
It's a poor attempt in the end.
Sané geliyor. Bailey çıkıyor. Kaleci degajını yaptı.
Well, we pride ourselves on being the home of football, and we have more live action from Liga Uber Eats coming up for you.
Geçmedi o. İşte aldım o topu. Of. Hiçbir şey vermedi hoca. Çok güzel.
It's Paris Saint-Germain, and they'll be facing Lorient.
Şimdi açılın dedim. Açıldılar buradan.
Off the post and behind for a goal kick.
Vuruyoruz. Yine mi direk?
Well, that's a good effort.
Direkler direkler.
He struck it really well. He's so unlucky.
Mbappe çıkıyor. Etikete giriyor sanırım. Hayır, Abline giriyormuş. Abline girdi. Of. Mükemmel. Al o zaman.
Well, for tackling like that, the onus is on the referee to take action potentially.
Evet, bir tanecik sarı kart yedik. Sıkıntı yok. Bir sarı kart daha yemememiz lazım.
Well, he's gone into the book.
Well, he was late and he deserved the booking for that.
Sıkıntı yok ama. Şuradan alabilir miyim?
No foul, has advantage.
Aldım. Ama alamadım. Oradan bir de sarı kart görseydik eğer kırmızı kart olurdu.
A very effective challenge put in.
Çok kötü olurdu. Şimdi ileriye doğru.
It's looking promising.
Açılın dedim. Buradan vuruş ve gol.
Another goal! The lead grows to 4 now. A lovely display.
Hakem de coşuyor. Messi'ye. Hypermotion'u hiç izlemiyorum çünkü 84 kilometre hızla gittiğine eminim. Enzo Fernandez çıkıyor. Ve kim o göremedik.
Dembele'ye benziyordu.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
78. dakika 50. saniye. Zakaria gidiyor, Fernandes çıkıyor. Bir atak daha geliştirildi. Şimdi Paris Saint-Germain'den mükemmel bir atak. Paris Saint-Germain geçemedi.
Spot on the back tackle.
Geçseydi eğer mükemmel bir gol gelecekti. Alın dedim, aldık.
Pressing high to win the ball.
Şimdi Paris Saint-Germain atağı. Offside yok.
Being egged on by the crowd.
Offside yok. Ve hat-trick.
A masterclass in finishing.
Hat-trick.
Just can't stop him today.
Topu alıyoruz. Eve götürüyoruz. Evet, şimdi 84.
Moving again in what has been an utterly one-sided match.
dakika. 59'da 60'ı 84 59. Renato alın o topu, alın o topu. Verin dedim, bir gol daha atacağım. Vermediler. Şimdi alsan onu. Helal.
He read the situation defensively and did his job.
Gönder bana. Bir gol daha atacağız. Şimdi 6 gelecek.
Well, the referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
6 gelecek. Mükemmel bir açı.
He's broken free.
Mükemmel.
Avalanche of goals.
Dördüncü gol.
Here.
6-0. 6-0 Tottenham'a karşı yeniyoruz ve 90. dakikada maç bitiyor.
So full time it is, and a morale boosting 3 points on the board to begin their European campaign.
İşte taraftarlar coştu. Paris Saint-Germain taraftarları. Topu da alıyoruz.
Yeah, that's a good win and a vital 3 points.
Evimize götürüyoruz. Şampiyonlar Ligi topu.
Another win next time out, and they'll be in a great position.
Adidas'ın topu. İşte istatistikler vardı. Hiç bakmadık. 10. dakikada vuruyoruz.
Really good diving save.
Giriyor mu? Maalesef. Ama çok güzel bir kurtarış. Şimdi maçın önemli anlarına bakacağız. Maçın adamı Mbappe olmuş. Maçın oyuncusu. 4 golümüz var. 1 gol. Enzo Fernandez de 1 gol. 6 golümüz var toplamda. Buradan maç özetine girelim. Bakıyoruz. İşte Harry Kane. Buradan Mbappe. Buradan kurtarış var bir tane Hugo Lloris'ten. İşte bu izlediğimiz mükemmel bir kurtarış.
Really good diving save.
Bunun girmesi gerekiyordu. Girmişti. Burada bir direk. Evet. Kale direkleri. Buradan her vuruşumda sadece bir tanecik gol oldu ama sıkıntı yoktu.
Firing it towards goal. Well, it's so near.
İki de direğimiz oldu. Hiç sıkıntı yok. 6-0 mağlup ediyoruz Spurs'u. Tottenham'ı ve Manchester City, işte diğer maçlar sonuçları. Ve artı 15. Topa da çok fazla sahip olmuşuz. Çok güzel. Şimdi genimize bakacağız. Oyuncu genimiz 79.
İşte burada da diğer haberler. Paris'ten bir haber var. Onur hat-trick yaptı diye. Tamam. Tottenham'dan Kroos ilk maçına çıkacak mı? Çıktı ve 6-0 mağlubiyetle gitti. Buradan Atletico de Madrid Bayern Münih'i 2-0 yenmiş. Ve burada da FC Nantes Blast mı? Blast Ağustos ayın. Bence bu ödüllerde bir sıkıntı var ama olsun. Buraya bakalım bir. Burada mağazada da yapabileceğimiz bir şey kalmadı sanırım. Bakıyorum şöyle alt tarafa doğru. Evet, buradaki de her şeyi yapmışız. Sadece şunlar kalmış sanırım. Bunlarda sıkıntı yok. Başka bir zaman hallederiz. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.